Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son günlerin viral tatlısı olan spoonful yani kaşık tatlısını artık herkes evinde kolaylıkla yapacak. Gerçekten de hem yapımı çok basit hem de lezzetli bir kaşık tatlısı tarifidir. Damağı yormayan kreması ve çikolata yeme keyfini yaşatan lezzetli bir tatlı tarifidir. Eminim de herkesin favorisi olacak ve tarifimi gönül rahatlığıyla herkes denesin. Çok iddialıyım, yıldız tarifiniz olacaktır. Tatlının kremasını yapmaya başlıyorum. Bunun için yarım su bardağından bir parmak fazla toz şekeri hemen bir tencereye aldım. Üzerine üç yemek kaşığı buğday nişastası, üç yemek kaşığı un, bir pakette vanilya ilavesi yaptıktan sonra pişerken topaklanmaması için öncelikle bu kuru malzemeleri karıştırıyorum. Ardından yumurta sarısı ve süt ilavesi yapacağım. Bir tane yumurta sarısı ve son olarak da bir litre süt ilavesi yapıyorum. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra orta ateşte kaynayana dek karıştıracağım. Kaynadıktan sonra da altını kısacağım ve yine iki üç dakika hiç durmadan karıştırarak yine kaynatmaya devam edeceğim. Spoonful tatlısı esasen kaşık dolusu tatlı anlamına geliyor ve gerçekten de herkes tarafından da çok beğeniliyor. Videonun sonunda da detaylı bir şekilde göreceksiniz. O yüzden mutlaka deneyin ve misafirlerinize de mutlaka yapın. Herkes tarafından çok beğenilecek bir tatlı olacaktır. Bu arada eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz yine ücretsiz bir şekilde beğeni tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Bu arada ben yine her zaman olduğu gibi kıymetli takipçilerimden yorumlar kısmında bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve artık tatlının muhallebisi hazır. Ocağın altını kıstıktan sonra iki üç dakika daha kaynattım. Tabii ki de yine karıştırmaya devam ettim. Ardından da bir paket krema ilavesi yapıyorum. Kremayı ilave ettikten sonra beş dakikada bir veya on dakikada bir ara ara gelip bu muhallebiyi karıştıracağım. Hem kısa bir süre içerisinde soğumasını sağlayacağım hem de kabuk bağlanmasını da engellemiş olacağım. Bu nedenle ara ara karıştırmayı lütfen ihmal etmeyin.
Yaklaşık olarak beş dakikadır hiç karıştırmıyordum. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen biraz kabuklanmış. Bu şekilde eğer ara ara karıştırırsanız muhallebi ipek gibi olacak ve de kesinlikle topaklanmayacaktır. Tarif için bir tane baton kek kullanacağım. Bu arada biraz sonra kullanacağım. Tabii ki de borcamı göreceksiniz ama evde bulunan bu her iki borcamı da kullanabilirsiniz. Çünkü bu iki borcamla da defalarca kez yaptım. Ölçüler tam olarak iki borcam için de uygun oluyor. Ama ben başka bir borcam kullanacağım. Eğer evinizde böyle bir borcam varsa da kullanabilirsiniz. Evet, kullanacağım borcam benim bu. Her evde yine bulunan bir borcamdır. Eğer böyle bir borcam yoksa az önceki gösterdiğim borcamları da kullanabilirsiniz veya küçük bir tepside tabii ki kullanabilirsiniz. Baton keki ellerimle ufaladıktan sonra borcama serdim ve e, kaşığın tersiyle de bu şekilde düzgünlük sağlıyorum. Bu arada e, ev halkı için ben bu tatlıyı yaptığım için böyle bir borcam kullandım. Eğer misafirleriniz için yapıyorsanız mutlaka porsiyonluk yapın. Kaşık tatlısı olduğu için servisi mutlaka zor olacaktır. O yüzden misafirlerinize tek kişilik e, porsiyonlarda servis yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Soğuyan muhallebiyi de göstermek istiyorum. Ara ara karıştırdığım için kesinlikle topaklanma olmadı. Tamamen ipek gibi bir muhallebi oldu. Keke dökmeden önce mutlaka muhallebiyi kontrol edelim. Mutlaka tamamen soğumuş olmalıdır. Ve şimdi tatlının ganajını hazırlamaya başlıyorum. Yine bir paket krema kullanacağım. Kremayı karıştırdıktan sonra ocağa alacağım. Bir tık kaynaması yeterli olacaktır. Bir tık kaynadıktan sonra hemen ocağın altını kapatacağım ve çikolatasını ilave edeceğim. Çikolataları doğruyorum. Bu arada yüz yirmi gram toplamda çikolata kullandım.
Kremanın hemen altını kapattım. Çok önemli. Kremayı çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Sadece bir tık kenarından kaynaması yeterlidir. Kaynadıktan sonra hemen ocağın altını kapatıp çikolatalarını ilave edebilirsiniz. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra çikolatanın lezzetini kaybetmemek için hemen başka bir kaba alacağım. Burası çok önemlidir. Kesinlikle bu tencerenin içerisinde kalmasın. Çünkü tencere sıcak olduğu için soğumayı beklerken yine pişme işlemi devam edecektir. Bu da çikolatanın lezzetini götürecektir. O yüzden başka bir kaba almak çok çok önemlidir. Ve çikolata artık tamamen soğuduktan sonra muhallebinin üstüne dökmeye başlıyorum. Ee, gerçekten de yapımı son derece kolay ve de son derece lezzetli bir tatlı yapacaksınız. yediden yetmişe herkes tarafından çok beğenilecek, lezzet garantili ve de tarif garantili sıfır hatayla yapacağınız bu tatlıyı herkesin tatmasını gerçekten de çok istiyorum. Tatlı yapmak işte bu kadar kolay. E, ben yarım saat bir vaktim vardı. Yarım saat boyunca dinlendirdikten sonra biraz sonra sizlere servisini yapacağım. Ama vakti olan izleyicilerim bu tatlıyı akşamdan yaparlarsa, bir gece boyunca dinlendirirse çok çok daha lezzetli olacaktır.
Damağı yormayan kreması ve çikolata yeme keyfini yaşatan lezzetli bir tatlı tarifidir. Ve yapımı da son derece izlediğiniz gibi kolay bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İnanın şu anda yemelere doyamıyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.